Herkese selam arkadaşlar. Bugün A kesim etek modeliyle geldim. Öncelikle ölçü olarak eğer fermuarlı yapacaksanız eteği bel ölçüsünü, lastikli yapacaksanız basen ölçüsünü kullanın. Bel ölçüsünü 4'e bölüyorum. 21,75 çıktı benim. Basen ölçüsünü 4'e bölüyorum. 26,75. Ben bugün fermuarlı bir etek yapacağım. O yüzden 21,75 olan ölçüyü, yani bel ölçüsünü kullanacağım. Benim etek boyum 1 metre yeterli oluyor. Verevlik vesaire verdiğimizde etek boyu 97, 96 falan oluyor. O yüzden ona göre, yani boyu kaçsa 1-2 santim fazlalık vererek kesin eteği. Şimdi kumaşım ikiye katlı. Yan kısmından, yani orta olan kısımdan, dikişsiz olan katlama kısmından 21,75 artı 1 santim fazlalık veriyorum dikiş payı. 22,75 işaretliyorum. Aynı şekilde aşağıyı da 22,75 işaretliyorum. Daha sonra bu iğne taktığım yerleri tutup bu şekilde kumaşı ikiye katlıyorum. Daha sonra bu kısımdan kesiyorum. Kumaşımın bu şekilde koyuyorum.